Evet arkadaşlar. Misafirliğe geldim. Misafirlikte bir çiçek gördüm. Çiçeğin ismini bilmiyorum ama öğreneceğiz bunu.
Gramofon.
Ee, güzel bir çiçek. Tohumlarını aldım. Ee, tohumları enteresan bir şekilde balığa benziyor. <laughs> İlginç bir şey. Ee, balığa benziyor. Ee, sanki levrek balığı. Ee, tohumları bunun içinde dökülüyor.
Biltong.
Onu da göstereyim. Elini çeker misin kızım? Tohumları şu şekilde.
Balık balık ben balığım.
Ee, siyah tohumları var. Bayağı bir tohum aldım ben. Dediğim gibi şeyi e, acayip yani. Sanki bir balık. Görüyor musunuz? İlginç değil mi? Doğa ilginç bir şey ya. Çiçekler de güzel. Bu da ilginç. Yani neyse. Evet, görüşmek üzere.